Bir varmış da bir yokmuş.
Benim adım Uğurcan Elmalı. Altın Yumurtlayan Tavuk. Bir varmış bir yokmuş. Çok eski zamanlarda, uzak diyarlarda yerleşik küçücük bir köy varmış. Köyde iyi kalpli bir adam yaşamış. Bu adamın tavuğu varmış. Adam tavuğu çok severmiş. Er, her gün tavuğun başını okşarmış. Ona güzel sözler söylermiş. Tavuk ona bir altın yumurtaya getirmiş. Köylü yumurtayı almış ve e, kuyumcuya satarmış. Köylü zenginleşmeye başlamış. Zenginleştikçe huyu değişmiş. Ağ vurup almaz olmuş. Bu e, sırada suyunu çekmiş. Köylü yumurtlamaya e, yalnız kalmış. E, tavuk artık başını okşamıyormuş. Tavuğu artık sevmiyormuş. Yalnızca e, tavuk altını altın tavuğu seviyormuş. Köylü yumurtanın için, içinde hazine varmış.
Düşün.
Her gün bir yumurt, yumurtacı varsa yüz, yüzlerce yumurtası olurmuş. Köylü tavuğunun e, kanını kesivermiş. Aç gözlü yumurtaya kümese girmiş. Tavuk kaçmaya çalışmış. Köylü e, tavuğu yakalayıp kesivermiş. Tavuğuna e, kanına bakmış. Dedi ne görsün? Ne hazine varmış ne de yumurta. Köylü pişman olmuş ama e, iş işten geçmiş. Aç gözlülüğü yüzünden hem tavuktan olmuş hem de yumurt, yumurtadan. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bana, biz sizlere, birisi de aç, aç gözlülüğünün günün başına.
Tam üç elma gökten düşer Anadolu masalları.